Çek çek.
Kesersin.
Şimdi bunu diyeriz Komparativ Superlativ. Komparatif ne demek? Demek karşılaştırmak. Hı hı.
Hı hı.
Yani daha büyük, daha küçük falan. Ben çok kolay bu. Ben sıfatımı koyuyorum. Sıfattan I R ekliyorum. Sonra als.
Hı.
Tamam. Mesela diyorum meine Wohnung ist kleiner als mesela deine Wohnung.
Onların evinden daha temiz.
Tamam. Mesela diyorum mein T-Shirt ist mesela schöner als mesela dein T-Shirt. Tamam. Şimdi Superlativ olursa en, en iyisi, en most, en.
Most.
Bir am koyuyorum ilk. Sonra sıfatime S T E N ya da E S T E N ekliyorum.
Hı hı.
Sıfat son, sondaki harfine göre telaffuz olarak. Tamam. Mesela diyorum meine Wohnung ist am schönsten. Tamam.
Benim evim en iyisi.
En iyisi, en güzeli. Tamam. İki kural var. Bir, eğer sıfat içinde O, U ya da A varsa yüzde doksan dokuz, yüzde yüz değil, yüzde doksan dokuz Umlaut alıyor. Yani alt, älter mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Yüzde doksan dokuz, yüzde yüz değil.
Anladım.
İkinci kural. Üç tane sıfat var. Bu üç tane sıfat istisnadır. Tamam. Birisi. Nerede yazacağım? Birisi gern, Hı hı. Demek çok. Lieber. Boş ver.
Sevmek.
Daha çok.
Ha.
Am liebsten en çok. Tamam. Sonra viel. Çok tekrardan. Mehr. Daha çok. Am meisten en çok. Tamam. Ve gut. Besser. Am besten. Ama bu gern demek çok, değil mi?
Hı hı.
Viel de demek çok. Değil mi? Bir pencere kapatacağım.
Gern çok, Liebe daha çok, am liebsten en çok değil mi?
Tabii.
Türkçe çevirince.
Tabii tabii. Ama bu çok, bu da çok. Farklı ne? Bunu his olarak kullanıyorsun. Bunu sayı olarak kullanıyorsun.
Anladım.
Tamam. Mesela diyorum ich mag gern Hamburger. Ich mag lieber Pizza. Am liebsten liebe ich Kebap. Mesela.
Peki şimdi sorum şu. Sevmek de ben daha çok seviyorumu bana çevirir misiniz?
Hı hı.
Liebe Liebe mi oluyor?
Lieber olur. Daha çok seviyorum lieber olur.
Ich lieber liebe dich mi?
Ich liebe, ha, o sevmek aşk olaraktır.
Hı hı.
Tamam. Ne söylemek istersin?
Yani şu- hem liebe sevmek hem de liebe şey ya.
Ee, normalde liebe, normalde lieben fiil olarak o kadar ağırdır.
İkisini bir cümlede kullanmak istersem.
Tamam mı? Ki onu bir şey karşılaştırmıyoruz.
Ha, yani bunları getirmeye gerek yok onlarda.
Getirmeye, yani eğer kimseyi sen dersin ich liebe dich, yani o son seviye.
Anladım.
Yani Almanya mesela bir karı koca otuz yıl birlikte yaşarlar, beş kere ich liebe dich derler.
Anladım.
Yani eğer Almanya bir kadine bir kıza gördün, hoşlandın diyelim.
Hı hı.
Ich liebe dich dersin ki sanıyor ki sen yarın mesela ailene onu isteyene geliyorsun.
Yani seni seviyorumdan değil, sana aşığım diyorsun direkt.
Se Türkçe daha fazla.
Anladım.
Türkçe biz genelde sokakta da seni seviyoruz diyorum. Kanka kendine iyi bak, seni seviyorum. Bu kadar.
Hı hı.
Hiçbir anlamı yok. Ama ich liebe dich çok ağır. Mesela kimseye hoşlanarsın, Almanya diyebilirsin ich freue mich über dich ya da ich mag dich.
Hı hı.
Hı hı.
I like you.
Aynen.
Anladım.
Ich liebe dich dersin, I love you çok ağır. Ama ondan da, da daha ağır, ağır var. Sich verlieben. O aşık olmak bilmem falan.
Hmm, anladım.
Ich hab mesela ich hab mich auf dich verliebt. O son seviye. Tamam.
O kadarını öğrenmeye gerek yok.
Gerekiyor. Belki gittin orada bir blond mavi gözlü falan. Tamam. Bu sevmek olarak, bu sayı olarak. Mesela diyorum ich habe viel T-Shirt, ich habe mehr Hose, am meisten habe ich Schuhe mesela.
Hmm, anladım.
Hı hı. Yani çok tişörtün var. Daha çok pantolonun var. En çok ayakkabın var.
Ayakkabım var.
Tamam. Bu da gut, besser, am besten. Good, better, the best.
Aynen İngilizcesi.
İngilizce'de. Tamam. Soru?
Yok. Teşekkür ederim.
Okey. Ne demek? Niye bu part ikiye söyledim <laughs> çekmedin? Bu part iki. Şimdi bir soru var Almanca. O soru Eşref ne demek? Nedir yani? Wie oft? Demek ne sıklıkla? Hı hı.
Hı hı.
Bazı işleri biz hep yapıyoruz. Bazıları haftada beş gün, bazıları nadiren, bazıları bazen falan. Ben bunu nasıl anlatabilirim? Eğer bir işe, bir hareket, her şey yüzde yüz yaparsam, her gün yaparsam diyorum immer. Hı hı.
Hı hı.
Örnek. Diyorum ich trinke
Kafe.
immer Kaffee. Hı hı. Genelde yaparsam.
Peki şey diyebilir miyim?
Yani
Immer ich trinke Kaffee.
immer trinke ich Kaffee diyebilirsin.
Ha, okey.
Bak üç ve bir değiştirebilir.
Anladım.
İki, Allah yedinci kuzu gelirse zeminde iki oturuyor fiil. Bu değişmez.
Tamam.
Öyleydi. Yani bu her bir durumda bu burada.
Sabit.
Ama sonra öğrenirsin. Mesela Hauptsatz, Nebensatz tabii ki değiştirebilir ama şimdiye kadar bu burada oturuyor. O zaman anlatırım sana. Yüzde yetmiş beş oft. Hı hı.
Tamam.
Diyorum ich mache mesela örneği ben vereceğim.
Esse, oft, ama. Olur.
<laughs> Oft Sport.
Hı hı.
Machen yerine treiben de kullanabiliriz. Fark etmez. Tamam. Bir şeye yüzde elli yaparsın. Haftada üç gün. Diyoruz manchmal. Mesela diyorum ich gehe Manchmal ins Kino. Abi bu yeni Conjuring geldi ya. Gideriz izleyeceğiz. Ben bu Conjuring'i çok seviyorum. Yüzde yirmi beş yaparsın. Yani nadiren.
Hı hı.
Tamam. Fast nie. Hı hı. Örnek. Diyorum ich trinke fast nie Tee. Ben gerçekten nadiren çay içiyorum.
Hı hı.
Seviyorum. Bir şeye yapmıyorsun. Yani yüzde sıfır. Hem nie kullanabilirsin, hem nicht kullanabilirsin. İkisinde olabilir. Bunu kitabın yazmadı. Tamam. Ama ben sana öğreteceğim. Bazı bir şeyleri asla yapamıyorsun.
Ya- Yapmıyorsun mu, yapamıyorsun mu?
Asla. Yapmıyorsun ya da ya asla olmuyor.
Tamam.
Mesela ben balık asla yemiyorum. Yani bu masayı yersen yemek olarak balık yemiyorum.
Hı hı.
Yemiyorum yani. Nefret ediyorum balık. Bir şeyi asla yapamazsın.
Never.
Onu gar nicht söylersin. Mesela diyorum ich lüge gar nicht.
Bu never'ın karşılığı mı oluyor?
Bu never ever her şey.
Her şey.
Yani bak şey video çekiyorsun ya bir şeyleri diyemiyorum. Bu never ever yani asla hiçbir şekilde. Tamam.
Anladım.
Soru bu kadar.
Yok.
Bugün dersimiz bu. Bak biz şimdiye kadar öğrendik ki bir cümle tamam üç tane pozisyona sahip olabilir. Dedik ki özne, fiiller, sonra isimler. Tamam. Sonra birlikte öğrendik ki biz pozisyon bir ve drei'yi değiştirebiliriz. Değil mi? Yani ben diyebilirim ich heiße Mani ya da diyebilirim Mani heiße ich. Hiçbir fark yok. Sadece fiil burada pozisyon iki olması gerekiyor. Ama biz bunu niye öğrendik? Sebep ne? Bak ben bir şey anlatarken Eşref, Onu sıra yapıyorum. Değil mi? Mesela diyorum ilk uyandım, sonra kahvaltı yaptım, ondan sonra çalışmaya başladım, ondan sonra eve geldim, en son uyudum. Tamam. Şimdi böyle bir sıralamak ben nelere kullanabilirim? İlk diyebilirim zuerst ya da am Anfang. İkisinde aynı anlama geliyor. Diyorum örnek. Diyorum zuerst bin ich aufgewacht mesela. Hı hı. Ya da diyorum zuerst trinke ich einen Kaffee. Hı hı. Sonra nasıl sonra diyebilirim? Çok kolay. Dann. Hı hı. Diyorum zuerst trinke ich einen Kaffee mesela. Dann esse ich etwas. Ondan sonra nasıl söyleyebilirim? Diyorum danach. Hı hı.
Hı hı.
Yani diyorum zuerst bin ich aufgewacht. Dann habe ich gefrühstückt. Danach zum Beispiel bin ich zur Arbeit gegangen. Mhm. Ya da danach habe ich Sport gemacht. Tamam. Konuşabilirsin, sıkıntı yok.
<laughs> Anladım.
Çok normal yani, başka öğrencilerim de konuşarlar. Ben zaten kamerayı orada koyuyorum. Bu çok doğal bir şey olmayı istiyorum yani, çok şey değil. Bu telefonu da tuttun ya, Allah sana razı olsun. <laughs> Vallahi.
<laughs> Sıralama yapıyoruz yani.
Tamam. En son hem diyebilirim zum Schluss,
Sonra.
daha kolay olmasını diyebilirim am Ende.
Hı hı.
Çok kolay. Kaç tane örnek veriyorum sana? Diyorum zuerst bin ich heute um neun aufgewacht. Dann habe ich gefrühstückt. Danach habe ich geduscht. Mhm. Danach bin ich zur Arbeit gegangen oder habe ich gearbeitet. Mhm. Zum Schluss oder am Ende habe ich Sport gemacht.
Anladın mı?
Anladım.
Yani böyle bir kelimeler sen cümlelerine sıra yapabilirsin ve konuşmak ve yazmayına çok daha güzel olur. Tamam, yani bundan hatta sınavdan da çok güzel puanları sana getirir. Ama daha güzel e, olduğu için bunları cümle ilk koyarsın. Sonra fiil, sonra özne ağzından daha kolay geliyor ve karşı taraf daha güzel anlıyor. Tamam, o yüzden ilk bunu anladım, anlattım. Yani bunları şuradan koy, sonra fiil, sonra özne, sonra isimler.
Anladım.
Anladın mı? Bu çok güzel bir gramer. Hadi görüşürüz.